Merhabalar, benim Çeyiz Dünyam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerden bu e, tasarım yelek, yani bu modeli kendim çıkardım e, ve evdeki ipleri değerlendirmek adına böyle bir şey yapmak istedim. Çok da güzel oldu. Benim Çeyiz Dünyam sekiz e, Instagram sayfamdan çok istek alındı, çok beğenildi. Ben de bu şekilde bugün sizlere inşallah başlangıcını ve yapım aşamasını göstereceğim. E, ben e, bu yeleği bitirmeme çok az kaldı. Ama takipçilerim çok sabırsız olduğu için bakın böyle kenar gidimi yapıyorum zaten. Bu tarafını tamamen bitirdim. Çok sabırsızlandılar. Bir an önce işte ip aldık, biz de başlamak istiyoruz falan deyince ben bir an önce başlayayım ki dedim, ben diğer aynı modelden bir tane daha yapacağım. Onun koltuk ve yaka kesimine geldiğim zaman sizlere ikinci bölüm olarak koltuk ve yaka kesimini paylaşacağım. Dedim en azından şimdi başlangıcını yapayım ki takipçilerim de inşallah başlangıcını başlayıp koltuğa kadar yapsınlar benimle birlikte. İkinci bölümde de koltuk ve kesimini paylaşacağım. Üçüncü bölümde de böyle kenar gidişimini ve dikimini paylaşacağım arkadaşlar. Yeleğim dediği gibi ben evde iplerim vardı, böyle hep birer tane kalmıştı. Değerlendirmek adına böyle bir şey yapmak istedim. Çok da güzel oldu. Şimdi ikinci yeleğimi de e, pudra pembesi ve beyazla yapacağım inşallah. Eminim ki o renk de çok güzel olacak. Bu e, vizon ve siyah ipti. Alize, bu arada ipimin markası gene her zamanki gibi Alize Angora Gold. Ee, sadece modelden dolayı böyle değişik durduğu için hep arkadaşlarım soruyor bana ipinizin markası nedir diye. Alize Angora Gold, yani ince ve hafif bir iplik arkadaşlar. Ben bu yeleğimi de otuz sekiz kırk beden uyumlu, eni elli santim, boyu yetmiş santim olarak başladım. Ee, önleri gene yirmi beşer santim yaptım lastik biye ile birlikte. Arkayı da elli santim yaptım. Koltuğa kadar yetmiş santim yapıp koltuktan yukarıya da bu şekilde yirmi santim yapıp yeleğimin boyunu yetmiş santime getirdim arkadaşlar. Bu şekilde. Eğer sizler de böyle çeyizlik otuz sekiz kırk beden yapacaksanız şu önleri yirmi sekiz sıradan oluştu. Lastik bu şekilde denk geldi arkadaşlar. Böyle zaten iki tanesinin tepesine de biyemi getirdim. Diğer yerlere de modeli kurmak için bir tane boş, bir tane dolu, bir tane boş, bir tane dolu olaraktan kurdum arkadaşlar. İpimizi kırmıyoruz. Bakın zaten burada gösterdim. Bunun önüne denk geldi. Diğerinin de şu dikim yerine denk geldi ipimizin geçişi. İki sırada bir ipimiz, ipimizde geçiş oluyor. İpimizi kırmıyoruz. Şuraya geldiğimiz zaman hemen siyah ipi bağlıyoruz. Ve iki sıra siyah ip yaptıktan sonra buraya geldiğimiz zaman gene siyah ipi bırakıp diğer ipimi, burada kalan ipi alıp tekrar buradan buraya bakın şöyle bir geçişler oluşuyor. O da sorun değil zaten, kenarda kalıyor. Bunun bu tarafta kaldı ama bunun burada biyesinde kalmadı. Bunun dikim yerinde kaldı. Onu yapacak bir şey yok. Zaten arkada da gene bir tarafta kaldı. Diğer taraf gene düz şekilde oluştu.
Modelimiz çok güzel. Ee, uzun bir e, şal olarak da yapılabilir. Hırka olarak da yapılabilir bu modelden. Bluz da yapılır arkadaşlar. Dediğim gibi kenar gidimi de bu şekilde yaptım. Bakın kenar gidiminden sonra daha bir tatlı, daha bir güzel oldu. Modelimiz çok güzel. Bu arada sipariş vermek isteyen arkadaşlar bana Instagram sayfam benim Çeyiz Dünyam sekiz sayfamdan D M'den mesaj kutusundan bana e, ulaşabilirler. Siparişleri oradan alıyorum. Buradan fiyat vermiyorum arkadaşlar. Gene her zamanki gibi tığ iş yeleklerde ne yapıyoruz? Modelimizi kurmak için öncelikle biyemizi yani alt lastiğimizi yapıyoruz. Lastiği ben bu şekilde on tane yaptım. on tane yaptım. İkili trabzanla başladım. Şimdi Bismillah deyip sizlerle inşallah modelimize başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ne yapıyorduk? Modelimizin lastiğini başlamak için öncelikle on üç tane zincir çekiyoruz. Çok sıkı değil, çok da gevşek değil. Normal bir şekilde, çünkü üstünden trabzan yapacağız zincirlerin içine. iki tane çektim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektik. Bu lastik olacak arkadaşlar. Kenarda da üç zincirimizi çekiyoruz. Tığımızın başına ip alıp bir, iki, üç bırakıp dördüncü zincirimizin arasına bir tane ikili trabzan yapıyoruz. bir. Tekrar yana giriyoruz. iki. Tekrar yana giriyoruz. üç. Tekrar yana giriyoruz. dört. Tekrar yana giriyoruz. beş. Tekrar altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Ben bir yedi lastiğimi on tane yaptım arkadaşlar. Sizler on iki yapabilirsiniz, sekiz yapabilirsiniz. Hani daha dar severseniz sekiz yapabilirsiniz. Tercih sizin. Ben onlu yaptım. Tekrar üç zincir çekip geri dönüyoruz. Ve her birinin tepesine birer tane gene ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde lastiğimizi yapıyoruz. Şimdi ben size gene bunu bir ön olarak, yelek önü olarak başlamak istiyorum. Ki sizler de başladığınız zaman kolaylık olsun. Dediğim gibi ben bu modelden şimdi bu bitti. Bir tane daha, bunu ilk defa yaptığım için kesimini mesimini ayarlamak için sizlere paylaşmadım. Zaten Instagram'da da hep söyledim. Dedim bir tane yapayım, bitireyim. İkinci yeleği başlayacağım sizin için dedim. Şimdi ikinci yeleği başlayacağım. Onda da koltuk ve yaka kesimini ikinci bölümde paylaşacağım. Üçüncüde de dikimini ve kenar gidimini paylaşacağım. Sizinle beraber bir yelek bitirmiş olacağız. Arkadaşlar böyle kısa kısa videolar çekip atmak isterim ki inanın her gün atarım sizlere. Bazen hani bazı arkadaşlar diyor işte bekliyoruz atmanız bekliyor. Ya benim amacım size yelek olarak atıp Siz de yelek olarak bitirin. Hani üç bölüm olarak atmak istiyorum. Yoksa kısa videolar olsa atarım. Bu arada sayfamda bir tane daha model paylaştım. Onun da koltuk ve yaka kesimini paylaşmak için inanın gittim tekrar ipi aldım. Onu da, o da, o modeli de ben kendim yaptığım için onu da bir tane bitirmek zorundaydım sizlere paylaşabilmek için. O yüzden onu da şimdi başlayacağım arkadaşlar. Onun da birinci bölümde başlangıcını ve yapım aşamasını paylaştım. İkinci koltuk ve yaka kesimini de göstermek için sizlere hemen onun önünü başlayacağım. Onun da ikinci bölümde koltuk ve yaka kesimini paylaşacağım. Sonra üçüncü bölümde de dikimini ve kenar gidimini başlayıp onu da yelek olarak üç bölüm olarak sizlere paylaşmak istiyorum. O yüzden sizleri bekletiyorum. İnanın sizleri düşündüğümüz için bunu yapıyoruz. Yok, yapıyorum. Yoksa dediğim gibi model olarak paylaşır geçerim. Yani günde üç videoda paylaşır geçerim. Benim amacım yaparken sizlere paylaşayım ki sizlere de bir faydam olsun. Çünkü eminim ki bu modeli çıkartıp bununla yelek yapmak isteyen çok var. Neden hepsini paylaşmayayım ki yelek olarak paylaşılsın? Yani model, mesela ben bu modeli e, keşfette gördüm ama bunu yelek olarak değil, normal küçük bir model olarak şu şekilde çıkarmışlardı. Benim çok hoşuma gitti. Baktım evde iplerim de var. Elim de boş. Dedim ki ben bunu yelek yapacağım. Lastiğini kendim yaptım, biyesini kendim yaptım, koltuk ve kesimini kendim yaptım ve iki renkte yaptım. Baktım çok da güzel oldu. Instagram sayfamda çok da beğenildi, çok da tutuldu. Ha dedim, tamam dedim, isteyen çok, yapmak isteyen çok, artık bunu model olarak paylaşırım. İnsanlar da inşallah faydalansın, yapsınlar. Yani dediğim gibi amacım sizlere tam bir model olarak paylaşmak. Bu arada üç ay tatilde çok yoğundum. E, malum tatildir, düğündür derken. O yüzden sizlere pek e, paylaşım yapamadım. Çok e, D M'den mesaj atanlar olmuş. Ayşe Hanım iyi misiniz? Ayşe Hanım sayfanızı kapattınız mı? İşte YouTube kanalınızı kapattınız mı? Yok arkadaşlar, buradayım. Çok şükür çok da iyiyim. Ama dediğim gibi e, yoğundum. Ama bundan sonra inşallah aktif olacağım sizlerle. Bundan sonra daha çok e, bir arada olacağız inşallah arkadaşlar. Bu arada e, lastiğimi yaparken de bir ara sizlerle konuşuyorum. Çünkü lastiğim dediğim gibi bütün yeleklerde de aynı şekilde parça ipim vardı. Onu değerlendirmek için size model paylaşıyorum. Bu iple paylaşayım dedim. Bakacağım şimdi. Eğer yeterliyse şöyle sizlere üç model bir de kenar biyesi olarak lastik yapacağım. Küçük bir parça. Hani amacım modelin nasıl yapıldığınızı görmeniz. Ben dediğim gibi onlu yaptım lastiklerimi.
Şimdi sayacağım. Ön biyeme iki tane yeterli geliyor. Aralarda bir tane boşluk bırakıyorum. Kenarda da dikim yerinde de bir tane kalıyor. Şimdi onu sayacağım, sizlere bakacağım. Yeterli gelirse bir tane daha yapayım. Modeli hemen başlayacağız arkadaşlar. Ben biyelerini hani açık renk yaptım. Yani bizonla başladım. Aralara siyah koydum. Sizler isterseniz e, siyahla başlayıp aralara. Dediğim gibi renk tercihi sizin. Simli iple de çok güzel olur. Sade iple de çok güzel olur. Tercih sizin arkadaşlar. İnanın model çok güzel. Çok da çabuk ilerliyor ve çok da az ip yiyor. Tahminimce parçaydı benim iplerim ama herhalde bir tane, bir buçuk tane bizon ip, bir tane de siyah ipim bitti. Yani iki buçuk ve de ya da iki ipten falan çıktı yelek. Tam bilemedim çünkü iplerim evde vardı arkadaşlar. Kalan iplerinizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz. iki üç renkte yapabilirsiniz. Tercih sizin dediğim gibi. Çok basit ve çok çabuk ilerleyen bir model. Çok da az ip yiyen bir model ve değişik bir model bence. Ben bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti. Bakın bu şekilde. Şimdi iki tane biyeyi kullanacağım. Bir boş bırakacağım, bir model. Bir boş bırakacağım, bir model, iki. Bir boş bırakacağım, bir model, üç. Bir boş bırakacağım. Bir de kenara geleceğim. Tamam. Şimdi ben sizlere üç model olarak modeli paylaşacağım arkadaşlar. Benim lastiğim yeterli geldi. Şimdi öncelikle ne yapıyorduk? bir, iki, üç zincir çekip şu kenar biyemizi şunu yapacağız arkadaşlar. Ben kenar biyede altı tane yaptım. Hemen üç zincir çekip şunun arasına giriyorum. bir, iki de çıkıyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. iki de çıkıyorum. iki. Bir tane direğimin başına batıyorum. üç. Bir tane gene yandaki trabzanın arasına giriyorum. dört. Bir daha aynı yere giriyorum. beş ve bir daha direkt başına batıyorum düz dursun diye altı. Zincirden hariç altı tane biyemi yaptım arkadaşlar. Şimdi modelimizi kuruyoruz. Arada bir zincir çekiyoruz. Tığın başını ip alıp bakın arada bir tane bırakıyorum. İkincinin arasına girip iki de çıkıyorum. bir. Tekrar ip alıyorum. iki. Tekrar üç. üç tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Tığın başını ip alıyorum. Tekrar ortada boş bırakıyorum. Yan tarafındaki araya giriyorum. Direkt başlarına batmıyoruz. bir, iki ve üç. Tekrar bir zincir, bir boşluk bırakıyorum. Diğer yandaki araya giriyorum. bir, iki ve üç. Tekrar bir zincir çekiyorum. Bu sefer dikim yerine kenarına geldik arkadaşlar. O yüzden bir boş bırakıp hemen boşluğun başındaki direğin başına batıyorum. iki de çıkıyorum. Bir tane araya giriyorum. Trabzanın arasına. Tekrar bir tane direk başına, en başını batıyorum ki düz olsun. üç. Bu da kenar dikim yeri. Tekrar üç zincir çekiyorum.
Ve geri dönüyorum arkadaşlar. İkinci sıramızda da aynı şey. Modelimiz çok basit arkadaşlar. Dediğim gibi çok basit ve çok eğlenceli, çok da çabuk ilerleyen bir model. Şimdi bakın ilk sıramız bu şekilde oldu. Şimdi tekrar bu kenar dikim yerini gene her birinin tepesine birer tane batarak kenarda üç tane dikim yeri trabzan, ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki ve üç. Arada bir zincir çekiyorum ve gene aynı şekilde yandaki üçlünün tepesine birer tane batıyorum. İkili trabzan. Trabzanları da biraz böyle gevşek yapalım. Hani direkt başları dik dursun. Bakın böyle. Elinizi bayağı bir salaş bırakın. Çok sıkı yapmayın. Modelimiz görünsün arkadaşlar. Bakın iki de çıkıyorum. Tekrar bir zincir. İplik karışmasa bari. Tekrar yan tarafa, modelimiz bunlar. Her birinin tepesine birer tane. iki ve üç. Tekrar bir zincir ve bu altı tane yan tarafın biyesini gene tepesine birer tane batarken biyeye geldik mi bir tık elimizi sıkı tutalım. Çünkü modelin işte biyeler böyle çok gevşek gevşek yamuk böyle durmasın. Bir sık tutsak, bir tık sık tutsak daha düz duracak. Bu şekilde arkadaşlar. bir, iki, pardon, tığımızı bırakıyoruz artık. Ne yapıyoruz? Siyah ipimizi elimize alıyoruz. Bakın burada da bir yere denk geldi. Benim burada da, yani sol tarafı başlamışım size. Ama diğer sağ tarafa başlamışım. Sol tarafı başladığımız zaman bu sefer buraya gelecek. İp birleştirme yerlerimiz. Ön tarafa gelecek. Şimdi. Şimdi ne yapıyoruz? Siyah ipimizi alıyoruz. Hemen parmağımıza doluyoruz arkadaşlar. Bu ipi de böyle çekiyoruz. Sıkı dursun. Arkadan tutuyoruz arkadaşlar. Hemen. Hemen bu ilk biyemizin tepesine bir tane batıyoruz. Siyah ipi çıkarıyoruz. İkisini bir çekiyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz ve bu ip kenarda kalıyor. Aynı yere bir tane ikili trabzan yapıyoruz. iki, altı tane biyemizi yapıyoruz. üç, her birinin tepesine birer tane. dört, beş ve altı. altı tane yaptık. Kenar biyemiz bitti. Şimdi tığın başına ip alıyoruz. Şu iki tane İki tane birer zincir çekmiştik. Onun tığın başına ip aldık. Arasına bakın bu şekilde arkadaşlar giriyoruz. İpi böyle hafif çektiriyoruz. Gevşek bir şekilde. İkisini bir çektim. İkisini bir çektim. Tığın başına ip alıyorum. Hemen bu üç tanenin en baştaki bir tanesine ikili trabzan yapıyorum. Arada bir zincir. Tekrar tığın başına ip alıp bir tane boşluk bırakıp sondaki ikili trabzan tepesine bir tane ikili trabzan. Tekrar tığın başına ip alıp bu araya bakın. Bu araya böyle giriyorum. İpimi böyle çektiriyorum. iki bir iki bir. Tığın başına ip alıyorum. Hemen tepesine yandaki bir tane batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir boşluk bırakıp en sondaki trabzana batıyorum. Tekrar tığın başına ip alıyorum. Araya giriyorum. iki tane bir, iki tane bir çekiyorum. Tekrar tığın başına ip alıp en baştaki trabzanın tepesine bir ikili trabzan. Tekrar bir zincir, ortada bir boşluk, hemen yandakine giriyorum. Bir, iki tane, ikili, bir tane ikili trabzan. Tekrar tığın başına ip alıp sondakine de aynı şekilde giriyorum. Ve tığın başına ip alıp artık kenardaki üçlü dikim yerine kenarını trabzanlarımı yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekip geri dönüyoruz. Şimdi ikinci sıramızda gene aynı şekilde yapıyorum. İpim burada bekliyor. Bakın model bu şekilde. Bu tersi, bu düzü. Modeli kurduğumuz yer düz tarafı oluyor. Dönüyorum arkadaşlar. Hemen kenardaki üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. iki ve üç. üç tane ikili trabzanımı yaptım. Şimdi şuraya bakacağım. Evet, aynı şekilde. Şimdi bu hiç zincir çekmeden ortaya battığımın tepesine gene bir ikili trabzan. Buraya da bir ikili trabzan. Arada bir zincir. Yani her trabzanın tepesine birer tane trabzan, aynı şekilde ikili trabzan. Aralarda gene bir zincir çekip bu sırayı aynı şekilde alttaki gibi ilk yaptığımız siyah yer gibi bitiriyoruz. Sadece aralara girmiyoruz arkadaşlar. Tekrar bir zincir. Tekrar model yerine geldik. üç tane burada var modelde. üç tane yaptıktan sonra şimdi yandaki altı taneyi yapıyorum.
bir, iki, üç, dört. Bir tane burada yapmıştım. beş. Bununla beraber altı. <coughs> Pardon. Şimdi bu siyahla da işimiz bitti. İpimizi gene böyle sıkıyoruz. Arkada tutuyoruz. Ve burada bekleyen ipimiz var ya, bakın. Bunu alıyoruz. Bu siyah ipi böyle çektirdik. Gene bakın tam tepesine bir tane batıp bu ipi buradan çıkarıyoruz. Bu siyahı buradan çektiriyoruz. Ve bir tane sık iğne yapıyorum burada. Bakın. Buralarda kenar gidim oluyor zaten, pek görünmüyor sonradan. bir, iki, üç zincir çekip gene buraya altı tane biyemizi yapıyoruz. Biyeleri sıkı tutalım. iki, salaş olmasın, sarkmasın lastikler. dört oldu. beş ve altı. Şimdi model kuracağız arkadaşlar. Gene bu siyah gibi yapacağız. Bu ne yapacağız? Bir zincir çekiyoruz. Bakın şurada bir tane boş bırakıp hemen şuraya batıyoruz zincirin yanındakine. İkili trabzan. Tığın başını ip alıp gene araya siyah gibi giriyorum. Bir tane ikili trabzan. Tığın başını ip alıp hemen yandaki trabzana bir tane batıyorum. Ve bir zincir çekip ortada bir tane ikili trabzan bırakıp sondaki trabzanın arası tepesine girip ikili trabzan. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. İnanın çok kolay bir model. Çok da zevkli. Bu şekilde bir zincir çekip bir tane trabzan bırakıp sondaki trabzana bir ikili, tığın başını ip alıp bakın iki tane birer zincir çektiğimde arasına girip böyle uzatıyoruz ipi. İkisini bir, ikisini bir çekiyoruz. Tekrar buraya giriyoruz ve bakacağım şimdi. Kenarda üç tane olması gerekiyor. Burada da bir zincir çekiyoruz. Aynı burası gibi bir boşluk bırakıp ikinciye batıp kenardaki üç tane dikim yerini yapıyoruz arkadaşlar. Hani üst üste gelmesin. Şimdi bakın buraya siyah gelecek, gene buraya siyah gelecek, buraya siyah gelecek. Bu şekilde olması için buralara birer zincir çektik. Bakın siyahlarda düz yaptık. Onlara da dikkat edin. Yani bu kadar yaptınız ya. Tekrar bakın alttan. Üstleri de aynı şekilde yapın. Eminim zaten bir kere bakmanızda anlayacaksınız. Gene dediğim gibi burayı aynı şekilde arada bir zincir, tepelerine birer tane ikili trabzan yapıp devam ediyoruz. Bir zincir. Buraları salaş, modelleri salaş bırakın arkadaşlar. Sıkı olmasın. Bacakları belli olsun aralarda ip olduğu için.
Hani iki sırada iki sırada oluştuğu için modeller belli dursun. Küp küp duruyor. Çok güzel. İnanın yani fotoğraflardan daha güzel duruyor yakından. Hazır gibi oluyor. Dediğim gibi her şekilde bu modeli değerlendirebilirsiniz. Kalın iplerle hırkada yapabilirsiniz. Tercih sizin artık, modeli paylaşması benden, bulması benden, yapması sizden inşallah. Evet, kenardaki altı tane biyemizi yapıyoruz gene. Burada hızlı gidiyorum çünkü hem de söylüyorum. Altta yaptığımın aynısını yapıyorum. Bir tane daha siyah yapmak istiyorum çünkü videom çok uzamasın. Sizleri de çok sıkmak istemiyorum. Şimdi gene bakın ne kadar ilerledi, görüyor musunuz? Model çok çabuk ilerliyor. Bak gene bu ipi çektiriyorum. Burada hani şu tığdaki gevşek olmasın. Gene bakın bu en tepedekinin arasına bir tane batıyorum. Siyah ipimi çekiyorum. İkisini bir çekiyorum. Burada sabitliyorum. Bunu da çektiriyorum gene böyle. üç zincir çekip gene biyemizin altı tanesini yapıyoruz. Bakın buralarda biyelerdeki sayıları mutlaka sayın. altı tane yani fazla ya da eksik yapmayın. Biyeler sabittir. Yukarıya kadar aynı şekilde devam etsin. Angora'nın bu huyu var. Dolaşıyor çok çabuk. Şimdi altta ne yapmıştık? Gene aynı şekilde yapacağız. Tığın başına ip alıyoruz. Biyeden sonra hemen bu araya giriyoruz. İpi çektirip iki bir iki bir. Tekrar tığın başına ip alıp ilk trabzan tepesine bir trabzan, bir zincir çekip bir tane boş bırakıp trabzanı diğer trabzana ikili trabzan, ipin tığımızı ip alıyoruz. Tekrar araya giriyoruz. Çektiriyoruz. Bakın bu bacaklarını uzatın birazcık. Tekrar bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sırayı da bitireyim artık. Sizlere veda edeyim. Dediğim gibi ben hemen başlıyorum. Bugün inşallah Allah nasip ederse. Ve hemen önden başlayacağım sizlere koltuk ve yaka kesimini yetiştirmek için. Sizler de isterseniz ya önden başlayın ya arkadan başlayın. Koltuğa geldiniz mi beni bekleyin arkadaşlar. Bakın burada da gene bir tane yaptım. Tığın başını ip aldım ve kenardaki üç tane dikim yerine yapıyorum. Ve ikili trabzan, bir, iki, üç zincir çekip çeviriyoruz. Bura tersi, burası da düz arkadaşlar. Bakın modelimiz bu şekilde. Bittikten sonra da bu şekilde. Çok güzel modelimiz arkadaşlar. Şimdiden yapana kolaylıklar diliyorum. Ellerinize, emeğinize sağlık diyorum. İkinci videomda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.